Herkese merhabalar. Bugün YKS'ye çalışıyorum. Gün 28. Bugün aslında 10,5 saatlik çalışma yaptım. Burada biraz süreyi durdurmayı unuttuğum için 12 saate kadar yaklaştı ama bu normalde 10,5 yanıltma olmasın. Bugün güzel bir çalışma yaptım. Hemen başlayayım. İlk önce ne çalıştığımı göstereyim şuradan. Polinomdan 4 video izlendi ve bitti polinomlar. Polinom soru çözümü yapıldı. Bağlarken 2 tane video izlendi. Sinir sistemi bir kitaptan daha bitirdim. Yamuktan geri kalanını tamamladım. Tamlamalar çözdüm. 2 tane fen deneme attım. Sayılar çözdüm. Optikten 2 video izlendi mi? İzlemedim onu, bir saniye. Coğrafya izledim. Coğrafya yerine optiği işaretlemişim. Üçgen denemesi çözüldü bir tane de. Hızlıca başlayalım abi. Şöyle çok yoruldum bu arada. Şöyle kenara iteyim şunları. Şöyle itebilirsek çok güzel olur. Tamam, geldik tamlamalara. Zaten bildiğim yerde bir yanlış buradan var. Bir yanlış buradan. Bayağı bir yanlışım çıkmış. Hiç beklemiyordum. Yani yine de çok da üstünde durulacak bir yer değil. 4 tane testi vardı. 4'ünü çözüm abi. 12 sorudan 50 soruya yakın soru eder. Sonra geldik sayılardan. Her zaman gibi günde bir tane çözmeye devam ediyorum. Bu sefer 26'yı çözdüm. Yanlışım çıktı mı hatırlamıyorum. Bu sayfada yanlışım yok. Evet çıkmış bir tane. Bu yanlışım var. Pardon ya, ben 27 mi çözdüm? Evet. Ben dün aynı soruları görüyorum. Burada bakayım bir tane yanlışım var. Bu ne sorusu? Yaklaşık soru. Çok saçma bir soruydu bu arada. Başka yanlışım yok. Sadece o soru yanlış. Bir tane deneme böyle hızlıca attık. 10 dakika bile almamıştır büyük ihtimalle. Problem denemesi çözdüm abi. Şöyle göstereyim. Deneme 4'ün. Deneme 4'ün. Şuradan itibaren çözülmemişti. Ben yine bunu çözemedim bu arada. Bunları keseceğim yine. Bunu da çözemedim. Netler misin ya? Hı. Sonra bu sayfa güzel geçti derken şu çok saçma bir hata yaptık. Yani direkt şuradan 3 şey denemeye çalıştım. Özel üçgen. Hiçbir özel üçgen olmuyordu çünkü farklı bir yoldan yapacakmışız. Onu bilmiyordum gerçekten. Geri kalan da yaptık abi. Şurada bir yanlışımız var. Şu 3 soru yanlış. Bu 3 soru şey böyle. Sonlara doğru yaklaştıkça biraz ne oluştu bilmiyorum. Ben yanlış yaptım bunları hepsini. Yani çok adam akıllı çözmedim diyelim. Sonra geldim. Fizikten. Nereye yaptım hatırlamıyorum ki. 16'yı da yapmış olabilirim. Yok, 14-15 yapmışım. Kötü geldi. 3 doğru 3 yanlış geldi. Ne doğru? Adezyon, kohezyon doğru. Hareket yanlış. Yanlış çıkmamış sanırım. Sıcaklık doğru, tamam. Güzel, elektrik doğru. Bu ne abi? Elektrik bir tane daha yanlış. İki tane de koymayı verin siz de. Kaldırma kuvveti çok saçma bir yanlış var. Bu da zaten işaretlemedim. Diğer denemede 4'e 2 geldi. Bu ne abi? Hareket doğru.
Bir tane öncülden gitti abi. Şu ne bu? İş güç enerji galiba. Bu ne abi? Isı sıcaklık doğru. Bu arada ısı sıcaklığı yapıyorum. Basınç doğru abi. Bunu da yapmadım. Neydi bu? Elektrikti. Bu ne abi? Ne olduğunu bilmiyorum. Ha, dalga niye yanlış attım bilmiyorum. Bir öncülden gitti galiba. Evet, üçüncü öncülüne yanlış dedim. Ama neden yanlış dedim bilmiyorum. Aslında artması lazım. Burada opti'de bir yanlışlıkla doğru yapmışız. Gelelim kimyaya. Kimya full değil bu sefer galiba. Şöyle bakalım. 17-18 çözmüşüz. 6'ya 1 gelmiş. İlk sayfa zaten doğru. Buradan bunu aslında işaretlemeyecektim. Yanlış olduğunu adım gibi biliyordum. Ama yine de boş kalmasın. Belki doğru çıkar diye yanındakilerin 1 ile 3 çıktı. Ben bir şeyi yanlış düşünmüşüm galiba burada. <laughs> Ona tekrar bakmak gerekiyor. Burada bir anlam karmaşası yaşadım. Aslında soruları yanlış yapmam ama yaptım. 5'e 2 geldi bu denemede. Bir de burada bir tane öncülden gitti abi. Kinetik enerji değişmez dedim. Değişirmiş şeyde. Erimekte olan bir madde. Katıdan sıvıya geçen maddede. Kinetik enerji ben değişmez demiştim. Değişirmiş. Onu gerçekten bilmiyorduk. Gelelim biyoloji denemesine. 3 müydü bugün? 3-4 mü çözdüm? Aynen. İlk deneme 4'e 2 geldi. Burada enzim doğru. Saçma endoplazmik retikulum yanlış. Canlı sınıflandırması yanlış. Gerisi de doğru zaten şu 3 tanesi de. Bu 5'e 1 geldi. Bu çok güzeldi ve kolay bir denemeydi diğerlerine nazaran. Sadece bu yanlış. Golgi. Benim hücrede bir sıkıntım varmış galiba gibi hissediyorum. Gerisi de doğru abi. Başka da yanlışım yok. Bu da bu şekildeydi. Sonra hemen AYT matematik yaptık. Gerçekten çok güzeldi. Polinomlarda. Nereden başladık abi? Polinomları bölmeyle bugün başladık. Çok güzel dinledim. Yıldızlayacak soruları yıldızladım. Şu çok güzel sorular var. Şu soru çok güzeldi. Bu soru çok güzeldi. Bu soru, şu soru çok güzeldi. Bu soru çok güzeldi. Buraları dinledim. Şu soru da çok güzeldi. Buraları da dinledim. Buraları dinledik. Şuraları biraz kendim yaptım. Hatta şu soruyu yapamadım. Bu soruyu yarın izleyeceğim. Bunları kendim yaptım abi. Şunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım. Şunu tıkandım, gerçekten yapamadım bunu. Buna tekrardan yarın biraz daha uğraşacağız. Çünkü birebir ÖSYM'ler zaten çıkmış sorular olduğu için geriye kalan iki tane soru kalıyor. Sonrasında yarın da burayı bitiriyoruz ve zaten sonrasında polinomlar bitmiş oluyor. Sonra abi polinomda kolay kaynağımızla yani çaptan çözdük. Bitirdik çapın şey kısmı, konu kısmını. En baştan şöyle göstereyim. Şöyle.
Çarpanlar ayırma falan var. Çarpanlar ayırma. Sonra geldik toplama. Buralar biraz sıkıntı yerlerdi. 4 işleme geldik sonra. Konuyu burayı yapmamışım. Niye yapmadım bilmiyorum. 4 işlemde burayı da yapmamışım. Saçma sapan. Dereceyi zaten göstermiştim. Kalan teoremde çok az bir soru vardı. Şöylelikle bitti. Artık acemiye falan geldik. Buraları da çözerim. Niye çözmeyeyim? Çünkü güzel yerler. Kitabın polinom kısmını bitiririm kitabın. Sonra buradan geldik. 3 tane testi de buradan çözdük bugün. Güzel ya, buradan daha eğlendim çaptan. Yani çaptaki daha, bu daha tabii ki deneme kısmıydı. Deneme soru, sınavda çıkan yerler kısmıydı. Nereye çözdüm? Polinoma bölmeyi çözdüm. Bölümü 2 çözdüm. Bu anlamadığım sorulara bakacağım bu arada. Bu yanlış yaptığım sorulara. Sonra bir tane karma test vardı. Onu çözdüm. Yarına 4 testle buradaki polinom bitiriyorum. Şöyle göstereyim. Polinom bitiyor. Bu şekildeydi abi. Ondan sonra geldik fiziğe. Fizikten bağla geçtik. Hatta ikinci günde bugün de işaretledik. Bağlı harekette 1-2 izledik. Böyle gidiyorum. Güzel bence. Mis gibi. Ders açılana kadar Newton'da bitireceğimi düşünüyorum yani. Hedefim o yönde ama daha çok var önümüzde yol. Buraları vektörleri işledik zaten. Geçebilirsek bağlı artık. Şu şekilde bağlı notlar aldım. Güzel çözdük. Ben galiba onun testini çözmeyi unuttum. Testine gerek yok. Zaten daha bir video var. Bir video ve testi var abi. Yarın da bitiyor. Yarın da büyük ihtimalle sorusunu çözerim. Sonra Newton'a geçiş yaparız. Yani fiziğe bugün çok bir zaman ayırmadım. Ondan sonra abi buradan sinir sistemini full bitirdim. Ve anlamadığım soruları ve yanlış yaptığım soruların hepsini kestim. Kutumu birazdan sonra göstereceğim. Bir de çok uzamasın yine. Bayağı bir kesik oldu. Çok da bir kesik olmadı aslında da. Yani her testten bir soru falan kesildi. Bu test mesela bayağı bir yanlışım varmış. Direkt test gitmiş abi. <laughs> Görebiliyorsunuz gibi. Sonrasında pek de bir yanlışım olmadığını görüyoruz. Allah. Sinir sistemini buradan da bitirdik. Şu an sinir sisteminde oturmayan hiçbir bölüm kalmadı benim kafamda. Çok güzel ilerliyoruz gerçekten biyolojide. Geçen sene de çok güzel ilerleme rağmen çok büyük sesler geldi dışarıdan. Anlamadım ne olduğunu. Geçen sene de dediğim gibi biyolojiden iyi yapmama rağmen sınavda kötü yapmıştım. Bu sefer daha farklı bir şekilde ilerliyorum. Kutumu gösterecektim sizlere abi. Kutuyu gösterelim. Ay çok ses çıktı. Bu kutu bu şekilde. Denemelerde ve test kitaplarında anlamadığım soruyu buradan atıyorum abi buraya. Hepsini kesiyorum. Denemelerin falan hepsi kesik, yırtık pırtık artık. Ve dediğim gibi biyolojide, fizikte, kimyada böyle yapacağım. Matematikte de aynı şekilde. Buradan alıyorum. Günde 3 tane çözüyorum. Mesela bugün aldım 3 tane. Şöyle göstereyim sizlere. Ne geldi abi? Bir de yanlarına yazdım. Rastgele olduğu için her derste olabilir. 2 tane matematik geldi. Bir tane geometri geldi burada.
Matematiği çözdüm. Yani Türkçesini yanlış anlamışım. Asıl bunun Türkçesini çok yanlış anlamışım. Çok basit bir yerden geliyor. Yine yanlış, çok yanlış anlamışım. Ama şunu çözemedim abi. Çözebilen varsa gerçekten bana alta yazabilirse yorumlara çok güzel olur. Çözemedim. Bu da bu şekilde bir soruydu. Zor bir soru geometri bence. Yani alan dikleri buldum ama ya alanlara nasıl ulaşacağımı bilemedim. Aha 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 verdim ama çıkmadı yani. O şekilde. Bugün çalışmamdı. Güzel bir çalışma oldu. Yarın da matematiklerimizi çözeceğim bir tane. Çünkü bu hafta özde 1'e gireceğim. Şöyle dedim. TYT matematiğe artık başlamak gerekiyor. Yani başlamak gerekiyor dedim videolara. Yani anlamadığım yerleri. Zaten çoğu yapılı bende. Şöyle göstereyim sizde. Sayı basamaklarına kadar çözülü zaten. Full VDD'miz. Sonra ben neyi çözebilirim diyorum. Basamakları dinlerim. Bölme bölünme dinlerim. EBOB EKOK dinlerim. Yani başka dinleyebileceğim bir yok. Denklem, eşitsizlik, mutlak değer dinlerim abi. Üslü köklü dinlemem. Çarpanları ayırma dinlemek istiyorum. Oran orantı ve problemlerin hepsini dinlemek istiyorum. Bu şekilde okul başladıktan sonra bunu götüreceğim hem hocayla birlikte hem de bu şekilde birlikte. Yanına kitap olarak da ne alacağım? Orijinal alacağım abi. Orijinal bittikten sonra da bunu çözeceğim. Orijinali hızlıca haftaya almam lazım yani. O şekilde söyleyeyim. Orijinali haftaya alıp 2 ayda orijinali bitireceğim. Yani TYT matematikten şu an 25 net civarı yapıyorum. 25'e 35'e çekmem lazım benim. 10 net daha üstüne eklemem lazım. Yani permütasyon, kombinasyon, olasılık, oraya da çalışmam gerekiyor. Olasılığı genelde yapıyorum ama permütasyon zor oluyor genelde. Yani video uzamasın artık, kapatalım bence, ne diyorsunuz? Böyle çalışmaydı. Bu kutuyu bir hocadan dinlemiştim. Bir hocam da öneriyordu. Bence siz de yapın abi. Çok faydalı bir şey bence. Ve tekrardan çözdüğüm soruları atmıyorum mesela. Tekrardan çözüyorum. Başka bir kutuya atacağım bunları. O kutuyu şu an yanımda değil, diğer odada. Bunları da başka bir kutuya atacağım. O şekilde bunları biriktirmiş olacağım abi. Bu şekilde yarın vlog çekmeyi düşünüyorum. Yani böyle hepsini 10, 11 dakika, 12 dakika video yapmaktansa hepsini farklı ayrı ayrı kısa kısa yapmayı düşünüyorum. Böyle kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.